Audison Focal Türkiye sayfasından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Audison Forza BitDrive yazılımında kalibrasyon yaparken hata vermeden uygulamanın kapanma sorununu nasıl çözeceğimize bakacağız. Öncelikle uygulamamızı açalım. Evet, uygulamamızı açtık. Sonrasında burada e, hoparlörlerimizin zarar görmesini önlemek adına sesimizi en düşük seviyeye alıyorum. Sonrasında buradan yapılandırma sihirbazına tıklıyorum. Başlata basıyorum. Ben ekstra optik kaynağını kullandığım için onu işaretleyerek devam ediyorum. Benim bağlantı şeklim sadece ön sağ sol R C A bağlantısı şeklindedir. O sebeple ben düşük seviye ve önü seçip devam ediyorum. Bu aşamada bizden R C A voltajlarını test edebilmek adına Audison test parçalarının içerisindeki birinci parçayı açmamızı istiyor. Parçayı açmadan önce siz eğer ana üniteden açıyorsanız bozulma yapmayacak en yüksek ses seviyesini açmanız gerekiyor. Ben bilgisayardan açıyorum. Bu yüzden en yüksek ses seviyesini açabilirim. Sesimi yüze aldım. Test parçalarının içindeki birinci parçayı açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu an sinyalleri algıladı. sıfır nokta altı volt olduğu için clipping'e girdiğini gösteriyor. Ben şu an başlata bastığımda olması gereken voltajı kendisi ayarlayacaktır. Bu aşama iki dakika sürebilir. Sabırla bekliyoruz. Programı vesaire kapatmayın. Donsa bile yine kendine gelecektir. Testimiz sona erdi. Görmüş olduğunuz gibi R C A'dan gelen voltajını başarılı bir şekilde ölçtü. İsterseniz parçamızı durdurup devam edelim. Şimdi burada giriş gecikme testini yapabilmesi için biz de yine vermiş olduğu test parçalarının içerisindeki parça üçü açmamızı istiyor. Parça üçümüzü açalım. Parça üçümü şu an açtım ve başlata basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir hata vermeden kapandı. Bunu istediğiniz kadar tekrarlayın. Sürekli olarak kapanacak. İsterseniz öncelikle bunun bir sebebini öğrenelim. Yazılımımı tekrardan açıyorum. Burada girişler kısmında sağ üst kısımdaki equalizer'ımı açıyorum ve şu sağ üst kısımdaki yine gözlerime tıklayarak şu an gelen sinyali burada görmeyi istiyorum. Bu kısımda tekrardan test parçamı açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yazılım hiçbir sesi algılamıyor. Parçam burada şu an çalıyor. Ses geliyor fakat bilgisayar bunu görmüyor. Bilgisayar bunu göremediği için uygulama başarılı bir şekilde kalibrasyonu sağlayamıyor. Bu sebeple hata vermeden kapanıyor. İsterseniz bunun bir çözümüne gidelim. Parçamı durdurup kapatıyorum. Uygulamamı da kapatıyorum. Sağ alt kısımda hoparlör simgesine sağ tıklayıp ses ayarlarına basıyorum. Burada da alt kısmından diğer ses ayarları tuşuna basıyorum.
Burada kayıt bölümüne gelip mikrofon dizisi Audison Link'in devre dışı olduğunu görüyoruz. Bu kendi kendine devre dışı olabiliyor veya siz fark etmeden bunu devre dışı bırakmış olabilirsiniz. Buna sağ tıklayıp etkinleştir diyoruz. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Tamam deyip kapatıyoruz. Onu seçmemize de gerek yok. Ayarlarım menümü tekrardan kapatıyorum. Yazılımı tekrardan açıyorum. İsterseniz düzelmiş mi? Tekrardan bir kontrol edelim. Sol kısımda girişlere bastıktan sonra Equalizer bölümümü açıyorum. Burada da sağ üst kısımdaki gözlerime tıklayarak Equalizer'ımı canlı olarak görmeyi seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey çalmasam bile sinyal aldı. İstiyorsanız test şarkımızı bir çalalım. Görmüş olduğunuz gibi şarkıyı ben olduğu gibi burada görebiliyorum. Bu sayede sorunumuzu başarıyla çözmüş oluyoruz. İsterseniz tekrardan kalibrasyonu yapalım. Tekrardan hata verecek mi görelim. Sihirbaz bölümünde yapılandırma sihirbazımı açıyorum. Optik kullanmak istediğim için o seçili halde devam ediyorum. Ben R C A ön sağ sol şeklinde bağlantı yapmıştım. Onu seçip devam ediyorum. Az önce testini yapmıştık. iki nokta altı volt ölçmüştü. Seçip devam ediyorum. Burada bizden parça üçü açmamızı istiyor. Parça üçü açalım. Parça üçü açtım. Hatırlarsanız parça üçü açıp başlata bastıktan sonra uygulama hata vermeden kapanmıştı. Tekrardan test edelim. Başlata bastım. Görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde testi tamamladı. İsterseniz devam edelim. Diğer adımda e, giriş equalizer kalibrasyonunda hata verecek mi, kapanacak mı? Ona da kontrol etmiş olalım. Sonraki diyorum. Burada tekrardan bizde parça biri açmamızı istiyor. Parça biri açalım. Parça biri açtım ve başlıyorum. Testimiz sona erdi. Görmüş olduğunuz gibi giriş equalizer adımımızı da başarıyla tamamlayıp kalibrasyonumuzu tamamlamış bulunmaktayız. Şarkımızı tekrardan kapatıp ben iptal ediyorum daha öncesinde kalibre ettiğim için. Siz bu şekilde devam edebilirsiniz. Bu sorunu yaşayanlar bahsettiğim çözüm yöntemiyle sorunu çözebilirler ve kalibrasyonlarını tamamlayabilirler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.